Oğulcan ne kadar hızlı araba sürüyorsun. Yetişemiyorum sana. Oğulcan yakalayacağım seni. Yakalayacağım seni Oğulcan. Yakalayamıyorum ya. Aa, ne kadar hızlı bir çocuk bu. Yakaladım seni. Geliyorum seni yakalamaya. Geldim geldim geldim. Bas gaza. Aa, beni yakalamaya geliyor Oğulcan. Çok korkuyorum. <laughs>
Ya yapma. Anne.
Ayağımı ezecek.
Anne. Anne.
Ne oldu?
Şimdi arabalarımı seçerim, oynayabilir miyim?
Evet oynayabilirsin. Hangisiyle oynayacaksın? Ay Oğulcan nefes nefese kaldım. Asansörle mi oynayacaksın?
Evet Hasan.
Onun arabası hangisiydi? Bir tane araba bul bakalım.
Ya da başka bir şey oynayayım.
Ya da başka bir setle oyna.
Ateş. Ateş değil.
İstiyorsan kobra setini kur. Birlikte şey yapalım.
İstersen ateş sen benim ol.
Ateş çemberi de olur. Koy bakalım yere. İki tane de araba al. Arabanın bagajında vardı araba.
Evet.
Kamyonetinin bagajında. Çıkar bakalım iki tane araba.
İki tane polisim Murat ve
Tamam hadi gel bakalım şimdi. Ateş çemberini güzel kur ama.
Şimdi.
Bas bakalım. Çok yakın koydun ama. Bak devirdi, birazcık uzak koy. Bas bakalım. <laughs> Önce şunu çek şunu. Önce bunu çek yerine koy ha. Onu ben yapayım mı? Bak şimdi. Bunu tam şöyle birazcık uzağa koy. Hı. Şimdi at. Dur. Hı. Bas şimdi. Gene olmadı.
Anne şimdi beni yakalamaya çalışıyor ya. Bir daha. İstersen kobrayı da getireyim.
Dur bak şimdi bir tane ben yapayım.
Tamam. Sen de o beyaz dene. Beyaz mavi.
Basıyorum.
Bunlar.
Gördün mü? Geçti.
Ben de yapacağım.
Sen de yap bir tane. Koy arabanı. Bas bakalım. Gördün mü? Bak geçti. Birazcık uzağa koyunca oluyor. At bakayım şimdi.
Bu beyaz havayı.
Hı.
Oh!
Evet.
Ama ters döndü.
Olsun ama geçti içinden.
Yangın çıktı, yangın çıktı yolda. Yolda yangın çıktı.
İtfaiyeyi ara o zaman.
İbrahim neredeydi?
Şu kutunun içinde.
Ambulansı da arayayım ama. Yolda da vardı.
İstersen şu İbrahim'in bir şey olsun.
Olsun. Getir bakalım. Nino, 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 ni. İtfaiye geldi yangını söndürmeye.
Ya anne o olmasın. O yok zaten, o yok. Yangın söndü. Şimdi yükselsin. <laughs> Uçak olmasın.
Oo!
Oo!
<laughs> Ne kadar uzağa gitti.
Bunlar bu arabayla aynı bak.
Renkleri farklı sadece.
Evet, sen en keyif al.
Bir daha yap bakayım.
Hangisi yapayım?
Sağdakiyle.
Bu mu?
Öbürü.
Bu mu?
Evet.
Beyazla.
Önce mandalını çek.
Mavi, mavi beyaz. Mavi. Mavi.
Oo!
Oo!
Uçtu.
Yere kadar geldi. Şimdi hangisiyle deneyeyim?
Şimdi de öbürüyle dene. Açık renk olanla dene.
Evet, açık. Bu açık değil. Değil ki.
Hı.
Mandalımı çekiyorum şöyle. Evet, mandalımı çektim. Şimdi yandıktan bu da.
O zaman geçmez ki. Aa, gene geçti. <laughs> İtfaiyenin üstünden geçti.
Anne yandıktan bu minibüste. Yaşlı minibüs burada.
Bak aklıma bir şey geldi. Ne yapalım biliyor musun? Sen tam şimdi oradan şey yapacakken, arabayı atacakken ben itfaiye önüne süreyim. <laughs> Hadi bir daha yapalım.
Tamam. Hadi.
Bas. Aa, geçemedim. <laughs>
Uy. Ay şimdi şu beyaz mavi deneyeyim mi?
Dene bakalım.
Bunu da deneyeyim.
Ateş çemberini düzelt. Oradan geçmez.
Şöyle bir şey yap istersen. Bu biraz büyük bir araba. Kamyonun içine girebilecek mi acaba?
Kamyonu ateş çemberinin arkasına koy. Bak o şekilde koy. Koy kamyonu oraya. Evet. Tam arkasına koy, kamyonun römorkuna girsin.
Tamam.
Evet, sıfırla oraya. Koy şimdi arabayı.
Tam arabayı kamyonun.
Önce mandalını çek.
Tamam acaba.
Bas. <laughs> Kamyona tam yaklaştır.
Şimdi
Ateş çemberini tam kamyona yaklaştır. Heh, öyle. Şimdi bas bakalım olacak mı?
bununla deneyeyim.
Olmadı.
Anne şöyle bir şey yapalım mı?
<laughs> Heh. Nasıl bir şey?
Arabayı böyle yan yana düşelim. İki arabayı da.
Tamam.
Şöyle para bunu.
Nasıl bir düşünüş ama?
Bak şey yapalım. Şimdi ateş çemberini koy tam yolun önüne. Tam yolun önüne koy. Oğulcan şuraya. Oğulcan şuraya şuraya. Anneciğim oraya değil. Bak ateş çemberini tam buraya koy gene aynı yerine. Tamam mı? Al arabaları oradan. Yok. O büyük şeyi çıkar, kamyonu çıkar oradan. Hı, düzelt ateş çemberini. Tamam, bunu da arkasına koyalım. Çok yaşa.
Ha.
Bakalım nasıl olacak.
Kamyon da koyuyorum bunun arkasına.
Koy bakalım.
Minibüsün şöyle burada dursun mu? Araba belki uçar buradan.
O zaman olmaz ki ama durmaz orada, düşer.
Ama ve ne yapalım biliyor musun? Ve aklıma fikir geldi. Ben birazcık 4, 10 tane bir araba alayım. 10 tane araba alayım kızım.
Hangisini alacaksın? Tamam, yeter o kadar.
Şimdi bu arabayı böyle yetişeyim, tamam mı?
Tamam.
Yetişiyorum.
Diz bakalım.
Kamyon şimdi yandıktan şıp olacak bunları. Yandıktan esmiş gibi.
Tamam. Oğulcan. Onları diz kamyonun remorkuna.
Tamam.
Arabacı geldi. Arabacı.
Ve bugün akşam böyle biraz oynayacağız değil mi? Arabacı, arabacı, arabacı,
Arabacı. Ne kadar güzel arabaların var.
arabacı, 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 arabacı geçti. Şimdi geri geldi, tamam mı arabacı?
Tamam. Arabacı.
Ha?
Bana bir tane polis arabası verir misin?
Tamam, geri geleyim önce.
Tamam. Bakalım hangisini alsam acaba?
Pick-up da var. Ama sadece 3 tane.
Çok güzel arabalar var. Karar veremiyorum.
Bu.
1, 2, 3. 3 tane polis arabası alacağım ben.
İsterseniz bir tane de alırsınız.
Yok, ben 3 tane istiyorum.
Pick-up alın. Belki de pick-up.
<laughs> Tamam, pick-up da alayım.
Tek pick-up alın.
Tamam, olur, alayım.
Al.
Teşekkür ederim.
Hadi.